Kapalı kapılar ardında, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Denizhan arasındaki beklenmedik dönüm noktası. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Denizhan'ın özel hayatlarında ani bir dönüm noktasına işaret eden haberlerin ortaya çıkmasının ardından söylentiler yeni bir boyut kazandı. Sakin bir dönem gibi görünen bu süreç, Sıla'yı da içeren ciddi bir aile içi tartışma fısıltılarıyla yoğunlaşan bir spekülasyon dalgasına dönüştü. Sektör içinden kaynaklar, oyuncunun yakın zamanda evde hassas bir an yaşadığını ve ailesinin duygusal destek ve tavsiye vermek için devreye girdiğini söylüyor. Ayrıntılar kayıt dışı kalsa da, bu müdahalenin zamanlaması, Sıla ve Halil arasındaki her ince gelişmeyi takip eden hayranlar arasında sorulara yol açtı. Olaya yakın olanlar, Sıla'nın her zamankinden daha sessiz olduğunu, kamuoyuyla etkileşim kurmak yerine mesafeyi ve düşünmeyi tercih ettiğini iddia ediyor. Son zamanlardaki görünümlerindeki sakin ve çekingen tavrı gizemi daha da derinleştirdi ve hayranları aile toplantısının kişisel kararlarında önemli bir değişiklik olup olmadığını merak etmeye itti. O arada Halil İbrahim Denizhan'ın sessizliği İnternette en çok tartışılan konulardan biri olmaya devam ediyor. Dolaşan söylentilerden tamamen kaçınması. Yorum yok, ipucu yok. Tepki yok, başlı başına bir hikaye haline geldi. Bazıları Halil'in sessizliği saygıdan seçtiğini savunuyor. Diğerleri ise gerçeği yansıtmayan bir anlatıya yakıt eklemekten kaçındığına inanıyor. Yine de sessizliğinin duygusal ağırlığı aşikar. Kaçırılan her etkileşim, cevapsız her soru, bir zamanlar güçlü ekran bağlarını kutlayan hayranlar arasında daha yüksek sesle yankılanıyor gibi görünüyor. Gözlemciler, her iki oyuncunun da yoğun kariyerleri, yoğun programları ve sürekli medya baskısıyla mücadele ettiğini belirtiyor. Böyle bir ortamda, küçük bir yanlış anlama bile hayattan daha büyük hissedilebilir. Ve kişisel meseleler kamuoyunun beklentileriyle örtüştüğünde, sessizlik genellikle sözlerden daha yüksek sesle konuşur. Bu noktada